HPV cinsel yolla bulaşabilen bir virüs. Dolayısıyla cinsel bir aktivite gerekiyor. Bunun için penis vajina birlikteliği şart değil. Yani bakire olup olmaması kişinin ya da daha önce cinsel deneyimi olup olmamasının bir önemi yok. Yani burada oral seks, anal seks gibi ya da sürtünmeyle elle seks yapma gibi durumlar da HPV bulaşmasına neden olabilir. Toplumda bazen duyduğumuz yanlış inanışlar var. Havuzdan, denizden bulaşabildiği, havludan, peçetelerden bulaşabildiği gibi. Ancak şu ana kadar yapılmış çalışmalar %99.7 oranında HPV'nin sadece cinsel aktivite yoluyla bulaşabildiğini gösteriyor. Burada tabii aile sorunları yaratabilen bir durum ortaya çıkabilir. Dolayısıyla kadınlar veya erkekler birbirlerinin tarafından başkalarıyla aldatıldığı konusu gündeme gelebilir. Burada da tabii bir öngörü söz konusu olamıyor. Çünkü HPV'nin kuluçka süresiyle ilgili net bir tahminimiz yok. Ya da HPV'nin ne zaman bulaştığı ya da ne zaman lezyon yapabildiği, ne zaman ortaya çıktığı konusunda net veriler olamıyor. Yani bir kişide HPV pozitifliği bulunduğunda o kişiye o HPV'nin 30 yıl önce mi, 15 yıl önce mi ya da 5 ay önce mi bulaştığını gösteremiyoruz. Erkeklerde lezyon yapmadığı için genellikle eğer bir genital siğil yoksa yüksek riskli HPV tipleri erkeklerde de lezyon yapmadığı için maalesef erkeklerde de bir tarama yöntemi yok. Sadece kadınlarda bir tarama yöntemi kullanabiliyoruz. Onu da vajinal sürüntü ya da rahim ağzından alınan sürüntülerden tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla HPV'nin bulaşması eşler arasında bir aldatma ya da başka bir cinsel partner olup olmadığını kesin olarak kanıtlamaz. Atıyorum 10 yıllık bir evlilikte bir eşte HPV pozitifliği tespit edildiğinde onun 15 yıl önce mi bulaştığını ya da 5 ay önce mi bulaştığını anlayamayız. Dolayısıyla bu tabii bizim için çok önemli bir sorun. Eşler birlikte geldiklerinde "Aa, ben tek eşliyim, bana eşim mi bulaştırdı acaba" gibi ailesel sorunlar yaşanabiliyor. Belki bu yüzden bazen toplumda denizden, havuzdan, havludan, peçeteden bulaşabildiği gibi açıklamalar yapılıyor olabilir ama bu eşlerin birbirlerini aldattığı anlamına ya da bir eşin başka bir çoğul partneri olduğu anlamına gelmez. Daha önceki cinsel deneyimlerinden ya kadının ya da erkeğin cinsel deneyimlerinden kalan bir HPV bulaşı olabileceği de akılda tutulmalıdır.